Bu sayfamızda harflerin harekeli okunuş şekillerini öğreneceğiz. Hareke harfin üzerinde olursa üstün, altında olursa esre, bu şekilde kurdele şeklinde olursa ötre. Hareke üstünde olursa ince harfleri E sesiyle okutur, kalın harfleri A sesiyle okutur. Burada E, I, Ü, B, B, Bü, T, T, Tü, S, Si, Sü. Peltek bir harf. S, Si, Sü, C, C, Cü, H, Hi, Hu, H, Hi, Hu, D, Di, Dü, Z, Zi, Zü. Peltek bir harf. Ra, Ri, Ru. Ra kalın bir harf. Harekesi üstün olduğu zaman Ra diye okuyoruz. R demiyoruz. Harekesi esre olduğu zaman R diye okumuyoruz. Ra'nın tecvid okuduğumuzda kalın ve ince okunduğu yerler var. Burada Ra harfi esreli olduğu zaman harekesi Ri şeklinde okutuyor. Ra, Ri, Ru, Z, Zi, Zü, S, Si, Sü, Ş, Şi, Şü, Sa, Si, Su, Za, Zi, Zu, Da, Di, Du, Za, Zi, Zu. Kalın peltek Z harfi. A, I, U, Ga, Gi, Gu, F, Fi, Fü, Ga, Qi, Ku, K, Ki, Kü, L, Li, Lü, M, Mi, Mü, N, Ni, Nü, V, Vi, Vü, H, Hi, Hü, Y, Yi, Yü.